Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerek yine bir videomuza başlıyoruz. Şimdi yine en çok istenen, en fazla talep alan içeriklerden biri olan ex partner duygu durum videosu ile geldim efendim karşınıza. Önümde gördüğünüz bu tarot destemi teraziler ve yükselen burcu terazi olan arkadaşlarım için karıştıracağım. Ve Eylül ayı boyunca ex partnerinizin duygu durumunu görebilmeyi, bununla alakalı öngörüde bulunabilmeyi dileyeceğim. Umarım ki güzel şeyler duyarsınız. Umarım ki duymak istediklerinizi duyarsınız. Sevgili teraziler, şöyle bir kartlara sizin de enerjiniz geçsin. Şöyle bir odaklanın ve ben sizler niyetiyle kartlarımı karıştırmaya devam edeyim. Eylül ayı dedik, ex partnerin duygu durumunu görebilmeyi diledik ve bakalım şimdi kartlar bize neler söyleyecek. İkisi birden geldiği için ikisini de çektim arkadaşlar. Bu arada bana kişisel olarak da ulaşmak isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp hattım videonun açıklama kısmında ekli olacak. Oradan bana ulaşım sağlayabilirsiniz sevgili teraziler. Ve çok kısa bir bilgi vermek istiyorum. Çok önemli bir bilgi. Lütfen burayı dikkate alın. Çünkü çok soru alıyorum bu konuyla alakalı. Özellikle ex partner videosunda bunu söylemeyi bizzat istedim. Eski sevgilim beni aramıyor, eski sevgilim bana gelmiyor, işte gelecek mi gibi çok fazla sorular alıyorum. Bununla bağlantılı olarak bir telepatik mesaj gönderme ve sevgi bağı kurma meditasyonu grubu oluşturuyoruz arkadaşlar. Yani karşı tarafa telepatik mesaj gönderme adına bir meditasyon çalışmamız olacak. 3 gece sürecek. O an katılamayanlar sonradan da katılıp izleyebilecekler. Böyle bir grup oluşturuyorum. İlgileniyorsanız yine Instagram adresimden ve WhatsApp hattımdan bilgi alabilirsiniz. Diyerek hemen açılımınıza geçiyorum. Şimdi sevgili teraziler, <laughs> ex partner böyle bir bu ayrılık evet yaşanmış, yani zaten yaşanmış ki artık sizin için eski partner. Bu ayrılık sürecinde, ayrılık sürecinden sonraki dönemde biraz böyle egosunu, biraz kibrini göstermiş ve sergilemiş olabilir. Hatta sizin biraz bu konuda canınızı bile yakmış olabilir. Sanki hiç umurunda değilmiş gibi. Sanki bu ayrılık yaşanıyorsa da aman yaşansın gibi. Belki biraz böyle direnmiştir ama hani sonrasında öyle bir tavır sergilemiştir ki sizi hatta ben hiç sevilmemiş miyim acaba hissine bile kapılmanıza sebep olmuş olabilir onun o sergilediği tavır. Bunun şimdi şunu söylemek istiyorum ki biraz ego ile ve kibirle alakası var gibi görünüyor. Bir böyle kendinden hani böyle ödün vermek istememek, işte burnu düşse yere eğilip almamak, böyle bir mesajlar vermeye çalışmış. Ben sensiz de yaparım, ben sensiz de yaşarım gibi. Ve dediğim gibi bu mesajlar açıkçası sizin biraz Canınızı da yakmış. Ama şunu söylemek istiyorum ki, şimdi geleceğiz, oraya geleceğiz, şuraya geleceğiz ama bu tavrı da birçok şeyi aslında ona kaybettirmiş. Yani onun vermek istediği o izlenim, onun o yarattığı şey maalesef ki birçok şeyi de ona kaybettirmiş. Örneğin dengesini, örneğin işinde gücünde bazı yanlışları. Şimdi buna odaklanıp kendisini çok böyle mutluyum, huzurluyum, her şey yolunda izlenimi vereceğim derken bazı şeyleri maalesef ki ihmal etmiş gibi görünüyor ki onların acısını Eylül ayında yaşayacak gibi duruyor arkadaşlar. Özellikle iş anlamında, özellikle parasal anlamda. Şimdi çalışan bir arkadaşsa bu süreçte iş yerinde bazı sıkıntılar yapmış olabilir, bazı hatalar yapmış olabilir ve bu hatalarının bedelini Eylül ayında ödeyecek olabilir. Kendi işi ise belki çok fazla odaklanamadı, başka şeylere odaklanacağım, rol yapacağım, rol keseceğim derken asıl yapması gerekenlere odaklanamadı ve bazı hatalar yaparak bir böyle eksiye düşme durumu olabilir işinde. Çalışmayan bir arkadaşsa da bu bununla alakalı hani ben çalışacağım, para kazanacağım derken daha büyük kayıplara doğru gidiyor olabilir. Dediğim gibi böyle bir havaya civaya girmiş bir ben iyiyim, mutluyum havasına girmiş ama diğer taraftan da bazı şeyleri kontrol ve idare edemediği için Eylül ayında bunun sıkıntılarını yaşayacak. Ha, toparlar mı? Kendine gelirse toparlar. Bazı şeylerin farkına varırsa toparlar ki varacak gibi de duruyor. Şimdi sizinle alakalı bazı pişmanlıkları kesinlikle başlamış. Onu söylemek istiyorum. Rüyalarına girme durumunuz çok kuvvetle muhtemel diyor burada. Yani özellikle Eylül ayında çok fazla olacak şekilde rüyasına girebilirsiniz ki sizin için de aynı şey geçerli. Siz de onu rüyanızda yüksek ihtimalle göreceksinizdir. Çünkü bir özlem, bir pişmanlık yaşanmaya başlamış ve böyle olduğu zamanda da rüyalarda buluşma durumları zaten karşılıklı oluyor genel olarak. Ama dediğim gibi o bazı pişmanlıkları sizden sanki daha da erken yaşayacak, daha da ya da yoğun yaşayacak, erken demeyelim de daha yoğun yaşayacak. Belki de siz yavaş yavaş iyileşmeye başlarken o yavaş yavaş ben ne yaptım, nasıl hatalar yaptım demeye başlayacak. Roller değişiyor sevgili teraziler. Özellikle bu ilişki biterken canınız yandıysa, özellikle canınızı yaktıysa sizin bu eski partner, bilin ki roller değişiyor. Siz dediğim gibi daha İyileşirken, iyileşme sürecini daha böyle bir hızlandırırken arkadaş maalesef ki bazı pişmanlıklarla, bazı keşkelerle kendisini dibe çekecek gibi görünüyor. Bunun yanı sıra bakın size bir adım atmak ister, sizinle yeniden bir araya gelmek ister, sizinle yeniden iletişim kurmak ister ama buna cesareti ve yüzü de yok gibi sevgili arkadaşlar. Yani ne yaşandıysa arada, ne olduysa, neden bu duruma gelindiyse, belki de dediğim gibi sonradan o sergilediği tavırlar sebebiyle pek cesareti ve yüzü de yok gibi. Hatta ve hatta şunu söyleyebilirim ki şu anda eminim ki dualarında keşke beni arasa, keşke bana o yazsa, keşke o bana bir adım atsa gibi şeyler var. Bununla <laughs> alakalı dua da ediyor olabilir. Bence siz özellikle istiyorsanız tekrar bir barışma, yeniden bir araya gelme, tamamen akışına bırakın derim. Onun size gelmesine az kaldı derim. Çünkü dediğim gibi pişmanlıklar, keşkeler çok çok yoğun bir şekilde başlıyor Eylül ayında. Özellikle Eylül'ün ikinci yarısında net bir şekilde başlıyor. Sizinle dediğim gibi bir araya gelmek için gerçekten can atacağı günler gelecek. Ama bunun için bir adım atar mı? Atma ihtimali çok yüksek ama biraz kibri ve egosu olduğu için, biraz da böyle çirkin haller belki ayrılıktan sonra sergilediği için gerçekten cesareti ve yüzü de yok gibi görünüyor. Ve son olarak şunu da söylemek isterim ki bir kutlaması da olacak bu süreçte. Yani bu bana böyle biraz aileyle alakalı, şu kart biraz bana böyle hani ailesiyle alakalı güzel bir gelişme gibi geldi. Böyle bir kutlaması, yani eğlenceli, keyifli zamanları da hani hiç olmayacak değil. Öyle bir durumu da var, bir kutlama durumu da var. Hayırlısı olsun inşallah diyelim. Şimdi toparlarsak arkadaşlar. Evet, ayrılık sonrası sergilemiş olduğu <coughs> çok özür dilerim. Bazı durumlar sizin canınızı bile yakmış. Çok böyle halinden memnun tavırlar sergilemiş. Hatta bunu böyle yapacağım derken bazı işleri de maalesef ki mahvetmiş. Yani özel hayatında, özür dilerim, iş hayatında parasal konularla ilgili özellikle bazı şeyleri de mahvetmiş. Üzerinde durursa toparlanmayacak şeyler değil, halledebilir ama kafasını bir toplaması gerekiyor. Dediğim gibi sizinle alakalı bazı özlemler, pişmanlıklar, keşkeler yaşanmaya ufak ufak başlamış ama Eylül'ün ikinci yarısından sonra çok daha net olacak.
Barışmak isteyecektir. Ama önce sizin ilk adım atmanız için de bir süre o da bekleyecektir gibi görünüyor ve aile arasında da yapacağı böyle sevindirici bir durumu, bir kutlaması da olacak gibi görünüyor. Sevgili teraziler, dilerim ki bir faydam olabilmiştir size. Dilerim ki ex partnerinizle alakalı merak ettiğiniz en azından bazı şeyleri duyabilmişsinizdir diyorum. Ve açılımımla alakalı söyleyebileceklerim benim bu kadar arkadaşlar. Zaten beni yakından takip edenler bilirler ki ben çok uzatmam. Böyle net olan şeyleri hemen böyle söyler bitiririm ki kimsenin de canını sıkmayalım. Böyle fazla fazla uzatıp burada dakika kasacağız diye kimsenin sıkıntıya sokmayalım. Evet arkadaşlar, burada olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Bana zaman ayırdığınız için. Kanalıma abone hala olmayanlar varsa böyle bir dakikasını ayırıp bir de kanalıma abone olup kanal bildirimlerini aktif hale getirirlerse beni çok mutlu ederler. Bir sürçülisan ettiysem ki eminim ki etmişimdir, affınıza sığınarak bir sonraki videoda herkese yeniden görüşmeyi diliyorum efendim. Hoşça kalın.